Evet arkadaşlar, size yayıncı odam hakkında bir güzelce bir kamera filmi çekmek istedim ben size. Bir yayıncının olmazsa olmazı neler var derseniz eğer. Tabii yayıncı oda olamadık. Kamera yine sapıttı gene. Bir arka bir arka bir fon yapıyorsunuz bu kadar. Sonra bir tane bir yayıncı koltuğu yapıyorsunuz kendinize. Bu şekilde. Sonra bir bilgisayar, kamera, bilgisayar ve bir tane tablet yapıyoruz kendimize. Bir güzel bir klavyemiz. Güzel bir klavyemiz. Güzel bir mikrofonumuz. Arkada bir maskotunuz olmazsa olmaz abi. Bir maskotunuz olması lazım. Bir maskotumuz. Arkasında gene şöyle güzel bir fon ışığı. Bir arka bir fon olması lazım. Ama tabii kimse izlemeyince bunlar sadece bir hobiden başka bir şey olmuyor arkadaşlar. Yani söylediğim gibi bir boka yaramayan yayıncı odamızla beraber arkadaşlar buradayız. Bir tane kedi dışarıda Mart ayına yaklaşıyor. Tabii kediler bağırıp çağırıp duruyor arkadaşlar. Şimdi geçelim. <clears throat> Bak burası benim yayın odam arkadaşlar. Yayın odam. Burası yayın odam. Arka fonum Nick'im. Ve bu şekilde şöyle evin kenarına çekti aldım kendime. Şöyle bir yayın odam var arkadaşlar. Hani herkesin hayalini kurabileceği çok güzel sağlam bir bilgisayarım altımda. Sağlam bir bilgisayar, sağlam bir monitör, sağlam bir mikrofon, soğutucu, tablet, oyunum, gameplay videoları çekiyoruz burada tabii. Yani şöyle. Ama bir boka yarıyor mu? Yaramıyor. Kimse gelmiyor. Kimse izlemiyor bizi. Yani. Kimse izlemiyor ve kimse gelmiyor yayınlarımıza. <laughs> Evet, bu da en başta hanım bile inanmıyor. İnanmadığı için benim bütün modum düşüyor zaten. Önce arkadaşlar bu işi yapacaksanız yakınınızın, yakınınızın size inanması gerekiyor. Ona inanmayınca abi bütün modunuz düşüyor arkadaşlar. Benim modum düştüğü gibi. Hmm. İşte bu. Yani.
Evet arkadaşlar. Yayında şu an bin beş yüz kişi arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim şimdiden. Görüşmek üzere. Bir dahaki maçımızda, bir dahaki yayınımızda arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviyorsunuz, cansınız demeyi çok isterdim. Yayıncı olmak istiyorsanız arkadaşlar, <laughs> önce abi çevredeki insanların size inanması çok önemli. Eğer size kimse inanmıyorsa e, bu işi başarılı olamazsınız. Yani benim etrafımda bana inanan kimse olmadığı için ben burada başarılı olamadım. Yani çok istedim yayıncı olmayı. Videonun başında gördünüz. Güzel videolar çektim. Yani güzel e, masa yaptım, bilgisayar yaptım, arka fonum oluşturdum kendime. Ama ve lakin <laughs> inananlar olmayınca abi boşsunuz. Burada inananlar çok önemli. Yani YouTube kanalım var. YouTube kanalı açtım. üç bin üç yüz kişiye ulaştım ama hiçbir şekilde videolarım izlenmiyor. Yani iki bin üç yüz tane, iki bin dört yüz tane videom var. Millet yani e, yedi yüz videoda adamlar bir milyon takipçiye ulaşıyorlar abi. Ben kesinlikle bu şeylere ulaşamadım. Bu, bu, bu kadar ilerleyemedim. Sadece bir hani kendi kendimi tatmin etmekten başka hiçbir şeye yaramadı abi. Yani siz siz olun. Eğer yayıncı olmak istiyorsanız önce abi modunuzun iyi olması lazım ve pes etmemeniz gerekiyor. Ve ben çok pes ettim. Ben çok pes ettim. Ve beni pes ettirdiler hala. Ben size onu söyleyeyim. Beni pes ettirdiler. Ve yine olsun millet yaşlısın, moruksun, sen burada ne işin var senin dediler. Yayınlarıma sabot ettiler, sürekli şikayet ettiler. Çok hesabım kapandı, çok hesabım ban yedi. Yani öyle. Söylediğim gibi çok isterdik. Bunlar oldu, yaptık ama bir yere varamadık. Seviyorsunuz. İster abone olun, ister abone olmayın abi. Bu saatten sonra bir cacık, cacık o.